Sorumuzda B D C üçgeninin alanı isteniyor. A B ve B C kenarları eşit. Bu kenarlara x dersek. B D ve B C kenarları arasındaki açıya da alfa diyelim. Üçgen alanı sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları x çarpı altı çarpı sinüs alfa. Sinüs alfayı bulmak için A B H üçgenine bakalım. B açısı doksan. Buraya bakın beta dersek alfa ile beta'nın toplamı doksan ise o halde A B H üçgeninde doksan var, beta var. Bu açının ölçüsü alfa derece. Bu dik üçgende sinüs alfa. Karşı dik kenar uzunluğu B H iki bölü hipotenüs A B yani x'tir. Burası bakın üç x oldu. Sinüs alfa gördüğümüz yere de iki bölü x yazarsak x'ler sadeleşti. Üçgenin alanı üç çarpı ikiden altı eşit. Cevap A seçeneği. Şekilde boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit. S diyelim. B D F E alanına da A dersek bu durumda A B D üçgeni ile B E C üçgen alanlarının birbirine eşit olduğu görülür. Çünkü her ikisi de A artı S eşit. Aradaki açıda bakın alfa diyelim. Burası da alfa olsun. A B D üçgen alanı sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları A B kenarı x artı altı, B D kenarı dört ve aradaki açının sinüsü. B E C üçgen alanında bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları B E kenarı altı, B C kenarı on çarpı aradaki açının sinüsü. Bakın bunlar birbirine eşit oldu. Bu durumda bir bölü iki ve sin alfalar sadeleşir. Buradan dört ile altmışı sadeleştirirsek bakın burada on beş kaldı. X on beş eksi altıdan dokuz eşittir. Cevap D seçeneği. Şekilde D E ve A C birbirine paralel. Bizden ise D E F üçgen alanı isteniyor. Paralel doğrular arasındaki üçgen alanı taşıyabiliriz. Tabanına dokunmuyoruz bakın. D E sabit kalmak koşuluyla A C üzerindeki F noktasını A C doğrusu üzerindeki herhangi bir noktaya, burada dikkat edilirse C noktasına taşıyabiliriz. Bakın F'yi buraya taşıdığımızda F noktası buraya geldiğinde oluşan D E C üçgeni ile D E F üçgeninin alanları birbirine eşit olacaktır. Çünkü ikisinin tabanında D E ve paralel doğrular arasında olduğu için yükseklikleri birbirine eşittir. Alan D E F ile alan D E C birbirine eşit. D E C üçgen alanı bulmak için ise D'nin karşısına bakın dikme inelim. doksanın karşısı altı ise kırk beşin karşısını bulmak için kök ikiye böleriz. kırk beşin karşısı üç kök iki. D E C üçgeni geniş bir açılı bir üçgen. Çünkü E açısı bakın doksandan büyük. Bu durumda tabanı sekiz. Yüksekliği ise üçgenin dışındadır. Yükseklik ise üçgenin dışındaki D H doğrusu yani üç kök iki. Çarpımlarının yarısından alan on iki kök iki eşittir. Cevap E seçeneği.
Şekilde A B üç, A C'de dört eş parçaya bölmüş. O halde bunların her birisine A. Bunların her birisine de bakın B diyelim. A B C üçgen alanı sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları A C kenarı dört A, A B kenarı üç B çarpı aradaki açının sinüsü. Bakın burası yetmiş iki eşitmiş. Bu durumda sadeleştirirsek burası altı. A B sinüs alfa yetmiş iki bölü altıdan on ikidir. Bizden ise dörtgen alanı isteniyor. Bunun için A K F üçgen alanından A E D üçgen alanını çıkarırız. A K F üçgen alanı sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı A K kenarı, A F kenarı ve aradaki açının sinüsü iki B çarpı üç A çarpı sin alfa eksi A D E üçgen alanında bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları A D kenarı B, A E kenarı iki A ve aradaki açının sinüsü. Burada ikiler bakın sadeleşti. Burası üç A B sinüs alfa. Diğer tarafta da A B sinüs alfa. Çıkarırsak iki A B sinüs alfa eşit olduğunu görürüz. Dörtgenin alanı A B sinüs alfa on iki idi. O halde iki çarpı on ikiden alan yirmi dörde eşittir. Cevap B seçeneği. Şekildeki A B C dik üçgeninde E D C alanı on sekiz, E F D alanı da altı olarak verilmiş. E D kenarına A dersek burası B. F'den bakın E D'yi yükseklik çizersek bu üçgenin yüksekliği de C olsun. Bu durumda E D C üçgen alanı A çarpı B bölü on iki, on sekiz ise A çarpı B buradan otuz altı. F E D üçgen alanında taban A yükseklik C bölü iki eşittir altı ise A çarpı C de buradan on iki. Bu durumda A'yı yalnız bırakırsak A'nın otuz altı bölü B'yi, diğer tarafta da bakın A'nın on iki bölü C'ye eşit olduğunu görüyoruz. Sadeleştirdiğimizde B'nin üç C'ye eşit olduğunu görürüz. Bakın burası üç C oldu. Oluşan dikdörtgenden dolayı bakın burası da yine C'dir. Burada A B ve E D birbirine paralelse temel benzerlik teoreminden üç C'nin dört C'ye oranı üç C bölü dört C eşittir taban oranı E D uzunluğu A bölü A B. Buradan C'ler gittiğinde A B uzunluğunun dört A bölü üç eşit olduğunu görürüz. Burası bakın dört A bölü üç oldu. Bizden ise A B C üçgen alanı isteniyor. Bu bir dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısı A B dört A bölü üç çarpı B C uzunluğu da dört C çarpımlarının yarısı. Buradan bakın sadeleşti, burası iki oldu. Bu durumda sekiz bölü üç A C olduğunu görüyoruz. A çarpı C'nin biz on ikiye eşit olduğunu görmüştük. O halde sekiz bölü üç çarpı on iki. Sadeleştirirsek bakın burası dört. sekiz çarpı dörtten bu üçgen alanı otuz ikidir. Cevap A seçeneği.
Şekilde A B C bir eşkenar üçgen. O halde kenar uzunlukları eşit ve bütün açılar altmışar derecedir. Bakın buraya kırk beş kaldı. B D uzunluğu da iki kök altı olarak verilmiş. Burada B E C üçgen alanını A diyelim. Bizden S bir ve S ikinin farkı isteniyor. Öncelikle A artı S biri bulalım. A artı S bir dediğimiz eşkenar üçgen alanı. Eşkenar üçgen alanı A kare kök üç bölü dört. Yani bir kenarının karesinin kök üç bölü dört katı. Buradan alanı dokuz kök üç olur. A artı S iki alanı bulmak istersek bunda sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı kenar uzunlukları B C altı, B D kenarı iki kök altı ve aradaki açının sinüsü sinüs kırk beş. Bakın ikiler sadeleşti. altı kök altı çarpı sinüs kırk beşte kök iki bölü ikidir. Buradan sadeleşirse burası üç. Kök on iki de iki kök üç eşittir. Yani burası da altı kök üç oldu. A artı S bir dokuz kök üç. A artı S iki ise altı kök üç oldu. Bizden ise bunların farkı isteniyor. Taraf tarafa çıkarttığımızda A'lar gitti bakın. S bir eksi S iki üç kök üç eşittir. Cevap C seçeneği. Şekilde D E ve B C birbirine paralel. Bizden ise A E C üçgenin alanı isteniyor. E D doğrusunu uzatırsak, bakın buraya da H diyelim. H E ile B C paralel olduğundan yöndeşlikten burası doksan derece olur. A H'a A dersek bu durumda H B arası sekiz eksi A olacaktır. Bu durumda A E D üçgenin alanını bulabiliriz. A E D geniş açılı bir üçgen olduğundan yükseklik dışarıda. Taban E D beş. Yükseklik ise bakın A H doğrusudur. Yani A bölü iki. Artı. Geriye kalan E D C üçgen alanını bulalım. Bakın burayı uzatırsak buradan bir dikme indiğimizde buraya da K dersek B C K H bir dikdörtgen oldu. O halde H B sekiz eksi A ise burası da sekiz eksi A. Dikkat edilirse bu da geniş açılı bir üçgen. Taban E D, yükseklik ise dışarıdaki C K doğrusudur. Geniş açılı üçgenin yüksekliği dışarıda. Taban beş, yükseklik ise sekiz eksi A'nın yarısı. Buradan beş A bölü iki artı. Dağıtırsak bakın beş kere sekiz kırk bölü iki yani yirmi eksi beş A bölü iki oldu. beş A bölü ikiler gittiğinde bu üçgen alanı yirmi eşittir. Cevap B seçeneği. Sorumuzda B A C üçgenin alanı isteniyor. D noktasının B C'nin orta noktası olduğunu biliyoruz. O halde D noktasında A B'yi paralel bir doğru çizelim. Buraya bakın E noktası dersek. D E A B'ye paralelsi üçgenlerimiz benzer. D noktası orta noktası. O halde E D orta tabandır. Bu durumda E D orta nokta. Ve orta taban tabanın yarısıydı. sekiz ise bakın burası dört olur. Bu durumda A E D ikizkenar yetmiş beş ise burası da yetmiş beş. yüz elli ise bakın buraya otuz derece kalır.
A D C üçgenine baktığımızda D E doğrusu tabanı eşit bölmüş. Taban oranı alan oranında. Tabanlar eşitse alanlar eşit. Bakın burası S ise burası da S. A B C üçgenine baktığımızda A köşesi ortak. Tabanı inen A D doğrusu bakın yine tabanı eşit bölmüş. Taban oranı alan oranı olacağından tabanlar eşitse alanlar eşit. O halde A D C alanı iki S ise A B D alanı burası da iki S olur. Burada A E D üçgen alanı bulalım. Sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı kenarlar dörde dört. Aradaki açının sinüsü. Burada bir bölü iki çarpı on altı çarpı sinüs otuz bir bölü iki olacağından S'nin dörde eşit olduğunu görürüz. Bize ise dört S lazım. dört çarpı dörtten on altıdır. Cevap D seçeneği. Sorumuzda alan A B C'nin A F D üçgenin alanına oranı isteniyor. A B C üçgenine baktığımızda B E'nin kenar ortay olduğunu, aynı zamanda K'ya dikkat edersek B E doğrusunu bakın bire iki oranında böldüğünü görüyoruz. O halde kenar ortay ve bire iki oranı varsa K noktası bu üçgenin ağırlık merkezidir. K ağırlık merkezi ise bu durumda A D de kenar ortay ve ağırlık merkezi kenar ortayı bire iki oranında böleceğinden K D'yi biz X dersek köşe uzaklığı iki katı, burası iki X olur. A F D üçgene baktığımızda A F K ve F K D üçgenlerinin köşe noktaları F. O halde yükseklik eşit alan oranı taban oranı olacağından X tabana S alan düşerse iki X tabana burası iki S olur. A B E üçgenine bakalım. A köşesi ortak. O halde taban oranı alan oranı B F, F K ve K E. Üçü de birbirine eşit. Yani tabanlar eşitse alanlar eşit olur. O halde bakın bunların her birisi ikişer S. Tekrar büyük üçgene baktığımızda A B C üçgeninde bakın B E doğrusu tabanı eşit ayırmış. B köşesi ortak olduğundan A E B ve B E C üçgenlerin yükseklikleri eşit, alan oranı taban oranı. Bu durumda A B E alanı altı S ise B E C alanı burası da altı S'dir. Yani bu durumda tüm alan on iki S. A F D alanında iki S, bir S daha üç S. Oranladığımızda dört olur. Cevap B seçeneği. Şekildeki A B C üçgeni D E doğrusu boyunca iki parçaya bölünmüş. Şekil ikideki üçgen alanı dörtgen alanına oranı üç bölü beş. O halde üçgen alanı üç S dersek. Buradaki dörtgen alanı beş S. Ve E'nin orta nokta olduğunu görüyoruz. O halde D'den B'ye çizelim. Bu durumda B D C üçgene baktığımızda D köşesi ortaksa bu üçgenlerin yükseklikleri eşit. Bu durumda alan oranı taban oranıdır. Tabanlar eşitse alanlar eşit olur. Üçgen alanı üç S'ydi. Bakın burası da üç S. Dörtgen alanı beş S'ydi. O halde buraya iki S kaldı. A B C üçgenine bakarsak bakın B köşesi ortak. O halde yükseklikler eşit. Yine alan oranı taban oranı olacağından A B D üçgen alanı iki S'nin B D C üçgen alanı altı S oranı tabanlar oranı A B D'nin tabanı üç, B D C'nin tabanı X. Bakın buradan S'ler gitti. iki X on sekiz, X buradan dokuz eşittir. Cevap D seçeneği.
Şekildeki A B C üçgeni C köşesi etrafında döndürülmüş. Üçgen döndürüldüğünde kenar ve açılar değişmez. A köşesi otuza bakın. Buradaki A köşesi de otuz. A B kenarı dört ise A üssü B üssü kenarı dört. A C kenarı bakın buraya geldi. C A üssü burası da altı olur. A A üssü B üssü açısı burası on beş derece. Bizden ise buradaki konkav dörtgenin yani A C B üssü A üssü dörtgenin alanı isteniyor. Burada dikkat edilirse C A ve C A üssü birbirine eşit. Yani ikizkenar. O halde ikizkenarlara göre taban açılarımız eşit. kırk beş ise otuz on beş daha. Burası da kırk beş. kırk beş kırk beş. Bakın burası doksan oldu. Bu dörtgenin alanını bulmak için A C A üssü üçgeni yani dik üçgenin alanından altı çarpı altı bölü ikiden içerideki C B üssü A üssü bakın buradaki üçgen alanı çıkarırız. Bunu da sinüsten bulalım. bir bölü iki çarpı kenarlar dörde altı aradaki açının sinüsü sinüs otuz. Burası on sekiz yaparken on iki çarpı sinüs otuz. Burası da bakın altı. on sekizden altı çıkarırsak bu üçgenin alanı on ikidir. Cevap D seçeneği.